Su dolu tankerler hazırlandı, telefon üzerinden haberleşme grubu kuruldu. Burası Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı Kuyucak Mahallesi. beş yüz elli nüfuslu mahallede yangınlara karşı teyakkuza geçildi, ekip kuruldu.
Oturduk, konuştuk. Dedik ki en güzel nöbet usulü bir şey yapalım. Yangın olduğu zaman veya herhangi bir şey olduğu zaman müdahale edelim diye e, Nisan on beşten Ekim on beşe kadar bir nöbet listesi hazırladık.
Mahalle sakinleri olası yangınlara karşı gece gündüz nöbet tutmaya başladı.
Köy kahvesinin girişine işte bu şekilde bir nöbet listesi asıldı. Mahalle sakinleri listeye bakıyor. Sırası gelenler yirmi dört saat boyunca nöbete başlıyor.
Köylüler acil durumlarda haberleşme grubu üzerinden çağrı yapıyor.
Herhangi bir haber geldiğinde biz çıkış yapıyoruz. WhatsApp grubumuz var. Oradan diğer arkadaşlara haber veriyoruz. Yangının konumunu bildiriyoruz. Orman Bölge Müdürlüğü'nün personeliyle birlikte hareket edip yangına müdahalemizi yapıyoruz.
Kuyucak sakinleri tazikli su sıkma tabancası alarak daha önceden tarım arazilerini sulamak için kullandıkları tankerleri yangınla mücadele aracına dönüştürdüler ve şimdi hazır kıta bekliyorlar.
Amacımız ormanları korumak. Ormanlar çünkü sadece bizim değil. Hem devletimizin ormanı hem bizim ormanımız. Burası yanarsa ekonomik kayıp olur. Onun için e, biz bunu yakmamaya, yaktırmamaya kararlıyız. Bizim işimiz korumak.